Geleneksel Türk Sanatları Bölümü Tezhip Ana Sanat Dalı öğrencisiyim.
Halı kilim bölümünde okuyorum.
Hat ana sanatta da üçüncü sınıftayım.
Çini dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Estetik bakış açısı sağlar güzel sanatlar öğrencisi, öyle düşünüyorum.
Bu bölümün sırrı geçmiştir. Yani geçmişteki insanların yaptığı sanattır aslında.
Ee, sırlayarak fırınlıyoruz. Çamur kullanıyoruz kabartma yapmak için.
Bu sektörde halı e, sektöründe çok e, açık olduğunu duymuştuk.
Restorasyon yapmak istiyorum. Ee, eski camilerde olsun, çeşmeler olsun, müzeler olsun. Ama onun dışında gene e, çini fabrikalarında, porselen fabrikalarında e, çalışma imkanımız var.